Herkese merhabalar dostlar. World of Warships'e devam ediyoruz bu videoda. Aypu da benimle. Kanka hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum.
O şu an tank oynuyor.
Aynen tankta havancı oynuyorum. Hı.
Light oynuyor, sinir oluyor, sonra havancı giriyor.
Hadi be oğlum. Çıkma spottan. Aynen havancıyla öfkemi boşaltıyorum kanka. Terapi. Ana spot olmuşum.
FV ile mi oynuyorsun?
Pi pi.
FV ile değil mi?
Neyse.
FV ile oynuyorsun kanka.
Ha FV. Spot olmuşum, haberim yok herif.
Öldün mü?
Atla. Ah ya. FV'de şey yok ya benim şu an. 6. his bilmem ne.
He, aynen. Abi işte ben dün konuştuk ya. Artı'da en sevmediğim olay mürettebatın geç gelişmesi.
Hmm.
Çok kötü durum ya.
Ya, ya geç gelişiyor diye bir şey yok aslında. Az oynadığın için öyle oluyor. <laughs>
Ya yok şeyden bir de çok bu harita seçiyor ya, bazı maplerde hiçbir şey yapamadan ölüyorsun.
Ya öyle tabii aynen. Bazı haritalarda tırt.
O zaman da XP gelmiyor abi.
Hmm.
Ya bir de 6.'sı olacak artı bir de kardeşler takımı olmazsa olmaz. Partide.
Ya yok 6. his bakma artı de lazım değil. Yani yavaş artı de lazım değil.
Ya yok şart değil. Ben mesela ilk skill olarak kesinlikle şey açıyorum. Kardeşler takımı.
Evet. Artı de abi hiç lazım değil 6. his. Çünkü ampul yandığında ölüyorsun zaten onda. Yani birçok tankta zaten
Ya yok bir de akıllı bir adamsan zaten. Yani light tank'ın seni nereden tespit edeceğini aşağı yukarı biliyorsun ya.
6. his bir tek yani orta tankı falan kurtarıyor. İşte onun dışında 6. his yansa bile yandığı an ölüyorsun. Çünkü 3 saniye geç yanıyor ya. Adam sana zaten namluyu
Ya her tanka lazım da kullanım yerine göre farklılık gösteriyor tabii ki. Yoksa yerine göre yok yerine göre öyle tabii ama yerine göre mesela yani ağır tankta da mesela şey oluyorsun.
yani işte her tanka lazım da bazılarında hayati şey teşkil etmiyor yani öyle.
Aa nereden hani spotlandığını biliyorsun en azından.
Hı. Yok ağır tanka şart zaten.
Tabii tabii.
Ben havancıya şart değil diye diyorum. Ağır tanka zaten şart.
Yok havanca yani aynen öyle olmazsa olur yani. Ha olursa olursa iyi olur.
Havancıya olmasa da olur.
Olmazsa da yani çok aramazsın dediğin gibi.
Hı hı. Evet.
Bu arada Bismarck'la oynuyoruz. Hype'un almak istediği ama alamadığı gemi.
Abi adam çıktı bedava vurdu. Ya şu adama vursanız abi niye fırsat veriyorsunuz ya? Ve adamların tankı bana oyunu oynatmıyor. Daha ha, maçın başında şey belli yani kimin kazanacağı, nerenin kazanacağı.
Evet.
Herifler köpek gibi oynuyor. Bana oyunu oynatmıyor. Onların gözcüsü tepeye çıktı kanka. Aldı tepeye adam.
Ne güzel.
Ya vurun bari. Vurun da spot damage'i alayım.
Şu adamı vurabilir miyim ben ya? Şunu bir atayım ben. Belki vururum bir şeyler. Ha bu arada spot olduk.
Şu Tirpitz'i atacağım ama yetişir mi? Namlum yetişir herhalde. Şöyle atalım adama. Hadi bakalım, rastgele diyerekten gönderdik mermilerimizi. Vurduk mu? Vurduk 5K. Allah bereket versin. Bu arada ben ilk seninle girmemişim. Arada çünkü bana şey giriyor hep. Lag giriyor.
Bak.
Gemide çok öyle aman aman <laughs> şey fark ettirmediği için lag bir şekilde oynayabiliyorum yani.
Hmm.
Yani o
Al şu an bak diyorum ki telefonu vereyim diyorum. Yok abi. Ya açıyor bir şey içeride bir saniye açması bile benim burada bak mermi yedim boşuna. Ya anlatamıyorum ben bir türlü.
şu Tirpitz'e
Bir saniyecik bile bir video izlese
tabii tabii öyle ya. Direkt lag giriyor işte abi.
bitiyor yani. Ha. Bak adam benim mermi manyağı yaptı. Zaten canım 1100.
Evet, zırhlılar karşımızda şu an. Tirpitz, North Carolina, hangisini atalım? Bence bunu atalım. Aa, hiç vuramadık ya. Direkt adamın önünden sekti. Adam bize vuracak yalnız. Hayır. Evet, vurdu herif. Neyse, hareketlenelim biraz.
Abi havancı. Bak ben bu kadar ballı insanlar görmedim. VZ ile oynuyorum. Bayırın ortasındayım. Hani havancı bayıra atamaz diye dimdik bayırdayım.
Hı hı.
Havancı atmayı da geçtim. Bir de 500 vurdu.
Ne güzel.
Öldürdü abi. Bitti. Ben gerçekten böyle bir bal yok ya.
Şu an çok yanlış oynadım.
Bizde böyle bir bal yok ya.
Aa, adam vuramadı, hayret.
Adam dimdik bayırdayım abi. Dimdik bayırda vuruyor beni öyle.
Oha.
Bir de 500 vuruyor. Üstü açık tank da değilim. Yani birazcık az vursana.
Abi 1K ne ya? Adama 1K vurdum ya. Venezia dur abi, ne yapıyorsun? Çarpacağız. Abi çarpıştık adamla. Yok artık ya. Koca denizde, okyanusta iki gemi birbirimize çarpıştık abi.
Ama onu çok yaşıyoruz ya, biz birbirimize giriyorduk bazen. <laughs>
Hayret bir şey ya.
Bir maçta Gökhan'la bir kere Gökhan'a çarpıp bir kere Gökhan'la bir kere senle çarpışmıştım.
Evet. Başar abi.
<laughs> Oluyor bazen ya.
İnsan o oyunda kendini şeye kaptırıyor, ateş etmeye.
Aynen aynen. Öyle oluyor zaten genelde.
Ona kapılınca da <chuckles>
Şimdi ben şuradan ilerlesem bir dert, ilerlemesem ayrı dert. Bilemedim. Geri mi dönsem? Çapa ev var şurada. Neyse şöyle gidelim ya. Köşeden köşeden. Gerçi şu an herhangi bir kruvazör desteği alamıyoruz ama. Bakalım. Aha. Şey açıldı. Bir tane muhrip açtık. İkincilerimiz çalışıyor. Güzel. Atın abi atın. Muhrip açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Abi niye gelmiyorsunuz? Gelin ya. Kruvazör gelmiyor hiç yanıma. Kanka.
Allah Allah.
Bir yerden basıyorum da. Kruvazör desteğe gelmeyecek. Adamlar kaldı abi. Bir tane dağın arkasına geçtiler.
Toprak.
Duruyorlar orada.
<chuckles> Korkmuşlar.
Aynen öyle oldu valla. Vay arkadaş ya. Valla gelmedi herifler ya. Korkmuşlar değil. O dağın arkasına öyle patır kütür atmaya çalışıyorlar.
Hmm.
Yapmaya çalıştıkları o yani. Ha, burada tek başımıza gidiyoruz. Şeydeki gibi oldu biraz şu an. Realistik gibi oldu. Gerçekte de Bismarck kendi başına gidip battı. Şu an biz de onu yaşıyoruz.
<chuckles>
Herhangi bir destek gemisi olmadan.
Sekret. Dibime adam geldi.
Çapayev, Çapayev buraya doğru geliyordu. Döndü mü acaba Çapayev?
Kimse de görmüyor adamı. Adam geldi beni temiz temiz aldı.
Ne güzel kanka.
Dibimde adam var. Sen AFK mısın? Abi gerizekalıya bak. Abi gerizekalıya bak. Aman yarabbim böyle bir şey yok. Kanka benim yanımda çimenin içinde orta tank yatıyor.
Evet.
Ben havancı oynuyorum.
Ha, adam AFK mıymış?
Adam zaten düşün yani havancının yanına yatmış benim yanıma orta tank. Adam geldi onun yanında beni kesiyor. Adamın haberi yok.
AFK mıymış adam?
Adamın arkasına geçti vuruyor diğer tank. Çimenin içindeki o orta tank da sağa sola bakıyor adam nerede diye.
Hmm.
Adam yanında ha. Yanında vuruyor.
Ne güzel kanka.
<laughs> Süper zeka ya. Ben de ona güvenmiş beni korur diye oynuyorum orada. Ya mükemmel oyuncular var ya bu oyunda.
Öyle öyle. Hayır. Abi alın şu Minotaur'u ya. Alamadılar abi adamı. Bir keşif uçağı kaldıralım. Torpido morpido geliyorsa görelim.
戦闘機を発艦させたわ。
Şuradan giden ne abi? Çapayev gel. Bu arada takım GG oldu.
ちょっと、燃えてるじゃない。早く消火しなさいよ、この間抜け。敗北？
Aa, yenildik.
あんたのせいでしょ。
Şeyden gitti maç. Skordan gitti.
Hmm.
Ya bir şey de vuramadık ki abi, neyse. Gerçi 10 tier maçtı zaten de. Ölmedim ama yani. <laughs> Ben ölmeden maç bitti. Şimdi dostlar hemen hızlı bir şekilde benim 6 seviyede sevdiğim yine bir Alman gemisi Nürnberg'le.
Ben çok seviyorum ben Nürnberg'i.
Nürnberg güzel ya.
Hem 9 topu var hem seri atıyor.
Hmm,
Hızı da güzel.
güzel bir gemi.
Güzel bir abimiz.
Yakışıklı abim.
Bu gemi bu arada Nürnberg. Yanlış hatırlamıyorsam ben okuduğumda. Savaş sonrası şeye veriliyor ganimet olarak. Alıyor daha doğrusu. Ruslar alıyor bu gemiyi.
Hmm.
Ganimet olarak alıyorlar. Ama sonu kötü bitiyor. Parçalanıyor. En son gemiyi parçalıyorlar. İsmi falan değişiyor. Nürnberg olmuyor tabii. İsmini değiştiriyorlar. Savaş sonrası. En sonda parçalanarak ömrünü bitiriyor. Ha, İkinci Dünya Savaşı'nda şey var zaten ya. Yani müttefiklerin çok ağır üstünlüğü var denizde.
Hı hı.
Yani Almanya falan İngiltere ile Amerika ile başa çıkmasının mümkünatı yok. Denizaltılarla deniyor bir şeyler ama yok abi yani. Kısmen başarılı oluyor ama savaşın sonunda özellikle işte radarın çok etkin devrede olması, Enigma'nın çözülmesi, artı uçaklarla denizaltıları batırmaya başlamaları. Düşün uçaklarla denizaltı batırıyor artık müttefikler. Öyle o konuma geliyorlar yani.
Hmm.
Çünkü şey var denizaltının yani yüzeyden denizin altına inmesi yaklaşık 2 dakika sürüyor. O süreçte bombardıman uçakları bombalıyorlar.
Kanka, kanka VZ ile Yak Panter 2'yi yakaladım tek başına.
Hı.
Vura vura inlete inlete kestim adamı.
Helal kanka.
<laughs> Etrafında döne döne bir tane dokunamadı bana. Şimdi havancıyı gidip keseceğim dur. Bir talihsizlik yaşamazsam.
Hadi bakalım.
Aha. Aha gördüm abi havancıyı.
Abi atmayın bana please.
Abi havancının yanından mermi sekti yanından.
Havancının yanından. O da güzelmiş.
Evet. Böyle bir saçmalık görmedim. Kepe mi girsem lan? Yeniliyoruz zaten. Ama yetişirler. Hızlı tanklar var ya.
Şu adamı hiç vuramadım ya.
Kepe girdim ama çok zor. Yenileceğim muhtemelen. Gelecek şimdi birisi vurmaya. ELC gelir şimdi. Bir de şarjörü var. Vallahi beni alır o.
Sen hangi tankla oynuyordun? Abi ne talihsizlik ya. Adamı hiç vuramadım. Aha batırdılar adamı da. Şimdi ben kaldım abi. Atmayın.
Çok güzel abi. Kimse gelmiyor şu an. Biraz daha gelmezlerse 20 saniye, 25 saniye sonra kepi alıyorum kanka.
Hadi bakalım.
Yeniliyoruz normalde. Maçı kazandıracağım bak. Arkadan gelip temizledim.
Abi vurmasın o mermiler ne olur.
Ha siktir geldi adam.
Ha.
Abi sıfırladı adam ya. Nereden çıktın sen ya? Yırtık dondan çıkar gibi. Oh öldü. Süper. Hayda bu sefer de IS-2 bakıyor. Boku yedik.
Şimdi ben burada şura biraz daha arkası oynamam lazım.
Geliyor abi adam. Ne yapacağım ben?
Bu arada maç 8 diğer maç. Abi nasıl spot oldum ya? Yok artık ya. Gerçekten yok artık. Geri gel geri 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 geri. Adamlar da gelmiyor ki. Dağın arkasındalar.
Oh bunu da aldım kanka. 2400 damage oldu.
Helal kanka. Hangi tanklaydı?
Şeyi de temizledim. VZ ile işte.
Çok güzel. 2K demeç güzel.
Bizim cap gidiyor yalnız. Cap gidiyor ya.
Yetişemiyorsan yapacak bir şey yok.
Yetişemem ya. Çok zordu. Bakayım belki. Aa yetişirim lan. Aa çok güzel. Kanka.
Hı,
Vallahi süper maç attım. 2400 vurdum.
çok iyi.
Stok halimle bir de VZ ile. <laughs>
Sen daha fullemedin mi o tankı?
Şimdi maçı çevirttim lan. Ölmedim de.
IS-2'nin dibine girdim kanka. Etrafında döne döne kestim IS-2'yi de.
Çok iyi.
<laughs> 3 kill aldım. Süper bak, güzel puan verecek. Ticket da açıktı. Hadi ver puanımı. Oh be, uzun zamandır ilk defa VZ ile düzgün bir maç çıktı aldığımdan beri. Of.
Abi niye gelmiyorsunuz ya?
Of deneyime gel. Oh ne güzel deneyim aldım. Aman yiyerip bir. Mükemmel deneyim aldım. Hatta namluyu açtım. Oh son namluyu da açtım. Tak abi son namluyu hey yavrum. İşte budur.
Beni kim tespit ediyor ya?
Tamam. Şimdi parçalar sat. 189'a 250 ama isabeti daha iyi. Anladım. Çok güzel. Şimdi sadece 9 tier'deki VZ'yi açmak kaldı.
Şurada.
O zaten %40 indirimli bende para olarak. Süper olacak ya.
Çok güzel kanka.
Vallahi 2 milyon alacağım. <laughs> Zaten bu VZ'yi satarken 8 tier'i 8 tier geri satarken ne kadar veriyordu oyun? 1400 mü?
Öyle bir şey olması lazım.
Öyle bir şey veriyor. Yani topu topu 400K zararla falan alacağım diğer tankı. <laughs> 9 tier'i.
Aha Fuso. Abi atma ne olur. Fuso bana atma ya. Adam bana attı. Abi vurursa öldüm herhalde. İyi vuramadı. Gerçi biz de ona vuramadık. Değişen bir şey olmadı. Şurada bir muhrip var. Beni açıp açıp duruyor. Biraz ilerlemem lazım. Tamam şurası iyi. Dur burada.
Çok güzel spot verdim abi.
Gözüktük.
Vurun şu adamı.
Abi nasıl vuramıyorum ya? Sonunda yani şükür.
Bak işte bak. Bak şu an nasıl öldüm biliyor musun?
Aha.
ERC Elvin geldi. Önümden döndü. Ben çimenin içindeyim.
Evet.
Dedim ki muhtemelen beni spotlamamıştır. Ben de gözcüyüm yani açılmamışımdır.
Evet.
Şimdi meğer açılmışım. Bak işte 6. his niye işe yaramıyor? 3 saniye sonra yanacağı için acaba spot oldum mu diye düşünürken 3 tane tank abi bana rahat rahat nişan aldı 3 saniye içinde. Tam ampul gördüm de oğlum ben çimenin içinde pusudayım beni açmamıştır dedim yani.
Sen adamı gördün mü ama geldiğini? Ama kanka orada şey düşünmen lazım. Ateş ettikten sonra acaba açılabilir miyim diye düşünerek hareket etmen lazım.
Tamam da bak şu saçma işte 6. his bir bokuma yaramadı. Niye? Çünkü 3 saniye sonra yanacağı için adamlar nişan almış. Beni ampul zırt yaptı. Üçü birden vurdu öldüm abi.
Ha, tamam kanka.
Bir saniyede öldüm.
Zaten o anlarda işe yaramaz. Ama sen bir yerden giderken açıldığını bilirsin. Onlar da işe yarar.
Ya bırak ya. Bu oyunda var ya gerçekten bu oyunun özellikle mürettebat yeteneklerini biraz değiştirmesi, bir şeyler yapması lazım.
Zaten değişecek zaten.
Biraz daha böyle ne zaman değişecek?
Bu sene değişecek.
Nerede gördün? Notlarda mı yazıyor?
Daha önce yaz aynen okumuştum. Yani değiştirecekler. Bir elden geçireceklermiş şeyleri, skill'leri.
Ya abi çok saçma, çok etkisizler. Yani veriyorsun, vermesen de olur gibi. Yani adam gibi bir şey yok ki böyle hani çok etkileyen, ha verdim de o iyi ki verdim veya mürettebatı iyi ki kastım diyebileceğim bir şey yok doğru düzgün.
Nerede açıldı herif?
Salak gibi öldüm. Şuraya bak ya. Allah salak gibi öldüm. Sokacağım altıncı hissine de.
Aa ben diyorum görüş niye düştü? Kasırga gelmiş. O yüzden düşmüş görüş mesafesi.
Altıncı his. Ne işe yararsın sen? 3 saniye sonra yanıyorsun. Zahmet etme yanma. Onu bile para kaynağı yaptılar. Tahville alacaksın da, parayla alacaksın da bir saniye erken yanacak da.
Öyle tabii canım.
Ölme eşeğim ölme.
Abi hiçbir şey vuramadım oyunda ya. Üstüne bir de bizimkiler kep yapıyor şu an. Ya bu kasırga da ne kötü bir şey ya. Hiç kimseye vuramıyorsun edemiyorsun.
Öyle öyle kör kör oluyorsun resmen.
Bu ne abi böyle ya?
Ha, çok güzel abi. Bismarck'ın dibinde çıktım ya. Adamın ikincileri öldürecek şimdi beni abi.
Abo. <chuckles> Sen ne oynuyordun şu an?
Allah çok güzel. He?
Ne oynuyordun şu an sen?
Nürnberg.
O
Adam şimdi içimden geçecek bak bak.
ayva yedin kanka. Vallahi ayva yedin. Yangın çıkarır sürekli.
Şu an yok. Adam zaten toplarıyla attığı zaman içimden geçecek şimdi.
Ya sürekli yangın çıkarır.
Geliyor. Geliyor. Evet attı. Oh. Neyse çok vurmadı zannettiğim kadar şu an. Yanıyorsun Fuat abi. Şimdi ikinciye öleceğim ama. Bu salvoda ölebilirim.
Yanıyorsun Fuat abi.
Şu an doldurdu muhtemelen. Hayır. Dön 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 dön. Oo baya baya demeç verdi şu an. Torpidolarımızı gönderdik. Şu an öleceğim. Bu salvoda öldürdü ama adam. Kaçarı yok yani. Hadi bir tane daha atayım. Hadi bir tane daha. Hadi son bir tane daha. Öldüm. Yalnız adamı öldürdüm bildin ya.
Allah Allah.
Valla kanka adam şu an öldü yani. Abi batırdım kanka gemiyi.
Adamı o kadar övdün övdün adam.
<laughs>
O kadar övdün övdün adam patates oldu.
Abi aynen Bismarck'ı batırdık şu an. Gerçi sağ olsun müttefik uçaklarımız da yardımcı oldu yani. Hakkını yemem.
Hı.
Ama şöyle diyeyim. 5K damage'im vardı, 50K damage'im oldu şu an. <laughs>
Oha.
Teşekkür ediyoruz. Abi tamam kasırga geçsin artık yeter ya. Ne kasırgaymış ya. Uçak.
Oğlum o kasırga 3 5 dakika mı? 5 dakika mı ne sürüyor?
Abi ne bileyim hala geçmedi ha.
Sürüyor sürüyor 5 dakika falan.
Şu uçak gemisi açılacak da şimdi tam önümde. Şurada falan herhalde ya. Atayım belki vururum. Evet açılacak şimdi. Açıl uçak gemisi açıl. Hadi abi. Heh açıldı.
Evet, uçak gemisini de batırdık. Oyunu tamamladık. Güzel yani, kötü geçen maç bir anda benim için güzel oldu. 65K'ya yakın bir demek.
Ya o oyunda zaten abi hiç belli olmuyor neyin ne olacağı.
3 batırma. Gayet güzel geçti.
Güzel güzel.
İlk oyunumuz kötü olsa da hemen bir de kutu açalım bakalım. Belki şansa iyi bir şeyler alabiliriz. Şansımızı mı diyelim, daha fazla kaynak diyelim ya, garantiye gidelim.
Ha, kaynak al aynen.
Kömür ver abi, kömür. Please. Kutuyu aç. Oo, 3 tane kömür verdi. Çok iyi. 1200 kömür.
1200.
Mis. Evet dostlar, videoyu da ben burada bitireyim. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın.